Erzurum'da eğitim alan yirmi üç kısa kulvar sürat patenci Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi sporcusu oldu.
Altını çizmem gereken bir şey var. Federasyon tarihinde bir ilk olan otuz tane sporcu da TOM'a almış olduk. Bunların yarısı Erzurum sporcularından oluşmaktadır.
Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sporcu alımları için baraj seçmenlerini Erzurum'da yaptı. Erzurum, Kocaeli, Samsun ve Kars'tan çok sayıda sporcu seçmelerde ter döktü.
Normalde her sene e, TOM'lar ya on kişiden oluşmaktadır. Maksimum federasyon tarihinde on on bir. Biz bu sene iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda otuz tane sporcuyla bir rekora imza attık. E, hem Kocaeli'den hem Erzurum'dan ama çoğunluğu Erzurum olmak üzere.
Erzurum'daki Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve çeşitli spor kulüplerinden toplamda yirmi üç sporcu buz üstünde adeta şov yaptı. Short track antrenörü Adem ve Duygu Belir çiftinin yetiştirdiği Berat Efe Dal, Sudenaz Kahraman, Merat Can Taygar, Emir Kaner Aydın, Fevzi Deniz Temurlenk ve Azra Ceren Abuş da baraj derecesini geçip Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne sporcu olarak seçildi.
Çok zor bir zamandı. Çok çalışma gerektiriyor. Çok güzel hissettirdi. Çok sevindim TOM'a girdiğime. Yani benim için heyecan verici bir duygu.
E, Yarışlara hazırlanırken tabii çok zorluklu yollardan geçtik. Fazlasıyla çalışma gerektirdi, disiplin. E, yarışlarda kaydık, barajı geçtik. Çok mutluyuz, gururluyuz. Antrenörlerimize de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Onlar da bizim için çok emek gösterdiler.
Seçilmenin sevincini yaşayan ve kentte çalışmalarına başlayan sürat patenciler gelecek yıllardaki olimpiyatlarda Türkiye'yi temsil edecek.